Contempt. I'm finally facing it all. Fearless.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosundan daha merhaba arkadaşlar. Bugün Samuray Ruff'ı alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı ilerledik arkadaşlar. Önce rozeti paketimizi açalım.
Evet arkadaşlar.
Bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Aa, Colt pembe darlı çıktı arkadaşlar. Ve şimdi Samuray Ruff'ı alalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ve
Samuray Ruff.
Samuray Ruff.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımı zaten göstermiştim size. Ve arkadaşlar bugün bana Lou çıktı Mega Kutu'dan. Ve arkadaşlar şimdi Lou'yu inceleyelim. Savaş topu girelim. Ay, Samuray Ruff'ı inceleyelim arkadaşlar. Şuradan şimdi Samuray Ruff'ı alalım.
Ben de El Primo alayım.
Kaan da yapayım olsun.
Samuray Ruff. Ama çok güzel görünüyor gerçekten.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel görünüyor.
Bir girelim.
Arkadaşlar kanala Samuray Ruff almasını istiyorsanız yorumlara yazıp kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ben çalışmam arkadaşlar.
Açtım arkadaşlar Samuray Ruff'ı.
Ya.
Nereden göreceğim acaba? Aa, ışınlanamadı arkadaşlar Surge.
Aa, Surge. Nereye?
Ve
Zaten ben en alttayım. Onu şunu fırlatırım. Ya.
arkadaşlar.
Aldım onu.
Tamam.
Oo, gümüş Piper.
O arkadaşlar hareketli gol attım. Hareketli gol attım ya. Tamam, ben öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan buraya ne işe yarar ya?
Ya. Tamam. İlk golü yiyeceğiz de ikinci gol.
Yo, yemek mi?
Arkadaşlar bizim gümüş kostümümüzü istiyorsanız.
Ya Piper ya, burada Piper girilmez ki. What's the flanks? Attım onu. Ve böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir maç daha atalım isterseniz.
Arkadaşlar Samuray Ruff gördüğünüz gibi böyle. Bir de hesaplaşmana girelim bakalım hesaplaşmada nasıl duruyor.
Bir dakika, ben o zaman burada.
Samuray Ruff'a baksanız arkadaşlar. Çok güzel durmuyor mu?
Ben de burada arkadaşlar Brawl Pass'in Daryl kostümünü alayım. Tam olsun.
Aynen. Arkadaşlar önceki videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Üste koyarız. Arkadaşlar Brawl Pass'in kostümleri de burada.
O takım gitsin ya ah be. Arkadaşlar kutu açma videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl içerik istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Her türlü oyun olabilir. Buna bunu da oyun eğer yazarsanız çekeceğim.
Tamam. Tamam, aa, onlardan biri. Güzel. Kaçabilir misin?
Alabilir.
Tamam. Sen zaten söylediğin kadar kaçırdın arkadaşlar. Ay ortada kaldım bir tane. Aa kaçtım. Son anda kaçtım arkadaşlar, gördüm. Tamam, yanına gelmem lazım abi. Arkadaşlar. Tamam, okey. Sen kalkar mısın? Onu da bitti.
Adamsın.
Arkadaşlar birine bakın. Ve bunu aldım ama arkadaşlar artık kalmış. Çok iyiyiz arkadaşlar. Ben öldürürüm abi. Aa kaçtım. Altta adam. Onu çıktı onu.
Ama sadece seni de
Al onu bende de aldım. Onu tek alamam ya. Daha çok aldım. Ben buradan da aldım. Ben nasıl aldım ya?
Abi ya.
Tamam burada da aldım. Tamam. Tamam var. Ne? Yok yok, sen bir aldım ben aldım. Oh be.
Aldım be.
Çok çekişmeli bir maçtı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Ortadaki şeyden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yanındaki videolara da gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.